Zehra. Senin ellerini kim bağladı böyle anneciğim?
Sabah.
Ben mi bağladım? Anne mi bağladı? Neden bağladı senin ellerini? Hadi bakalım, ayak, ayakların da bağlı senin. Bekle, oyuncak kazanmak için bunu yapamazsın.
Yapalım bitti.
Tamam, daha hayır daha. Tamam, ayakların da var.
Orada dur.
Tamam. Oyuncağı tamam, sen kazanacaksın. Ay nasıl kurtuldun oradan? Nasıl kurtuldun oradan sen? Ayak. Ha ayak ellerinle mi açacaksın onu? Aç bakayım, nasıl çıkaracaksın onu? Pantolonun düşer, dur. <laughs> Nasıl kurtulacaksın bundan? Tamam, ellerinle açmayı dene, tamam. Aç bakayım ellerini, nasıl açacaksın onu? Allah Allah. Bakayım nasıl yaptın? Kurtulabilecek misin bakayım? Aferin sana ya. Sen var ya sen. Kurtuldun mu? Oyuncağı kazandın.
Sen böyle böyle yapalım böyle.
Oyuncağı kazan. Oyuncağı nasıl kazan? Aferin sana ya. Tekrar olmaz. Başka yapalım şimdi. Bir daha bağlayacağım. Bu sefer ağzını da bağlayayım mı?
Böyle böyle böyle.
<laughs> Tamam, bekle. Zehra, bu sefer ağzın da bağlı, ellerin de bağlı, ayakların da bağlı. Nasıl kurtulmayı düşünüyorsun buradan? Oo, çok profesyonel. Direkt ağzını çıkardı. Daha sonra ne yapacaksın? Daha sonra ellerinden mi kurtulacaksın? Ya. Ellerinden de kurtuldu. Vay canına. Oo. Oo. Şimdi sıra ayaklarda mı? Ayaklarından da kurtuldu. Vay canına.
Yapalım.
Sen nasıl kurtulabildin öyle?
Yap, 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 yap.
Oyuncağı kazandın. Nasıl kurtuldun öyle?
Yap. Şöyle yap, şöyle yap.
Ama ben seni çok kuvvetli bağlamıştım. Sen nasıl açabiliyorsun onu hemen? Ne açacağız anne? Ben burası biraz ne bir kapı var. Değişik bir kapı var burada. Ne yapacağız burada? Burada bir şey yok. Bakalım anahtarını, dur. Dur. Bir bakalım be.
İşini aç.
Hı?
İşini aç. İşini aç.
Dur bakalım ya, ne var burada böyle? Gizli bölge mi yoksa burası? Aa. Gizli bölge ne burası? Değişik bir yer. Gitme.
İçe.
Gideceğim mi?
Bırak.
Ay ne var burada böyle? Yürü, sesler geliyor. Yürü, kapıyı kilitleyelim buradan. Çıkalım, kapatalım buraya. Ha.
Kapat. Kapatalım anahtarını, tekrardan koyalım buranı. Hı? Neredesin? Neredesin Zehra? Neden? Neden gözümün önünden kayboluyorsun? Korkutuyorsun beni sen. Neden benim gözümün önünden kayboluyorsun? Çabuk eve.
Hayır.
Çabuk eve.
Hayır.
Ben gidiyorum o zaman. Çabuk. Çabuk eve. Kahvaltıya çabuk. Hayır, oturma oraya, oturulmaz. Ben çıkıyorum. Tamam, buraya kadar gel bakın, buraya kadar gelebilecek misin? Gel hadi. Aferin sana. Yürü bakalım. Hadi arkana daha gitme bir daha. İn çık yapma, zaten çok merdiven var. Yürü. Zehra. Bay bay yap. Bay bay arkadaşlar.
Du, du, şadu, şadu.
Tamam, çık bakalım hadi sen çık. Hadi sen çık. Hadi çık bakalım. Hadi hızlı çık birazcık ama hızlı çık. Çok yavaş çıkıyorsun.
Du, du.
Tamam hadi birazcık da ben de arkada çok kalıyorum hadi.
Du, anne, du.
Hadi. Hadi çabuk çık. Yavaş çık. Önüne güzel bak hadi. Önüne bak tamam. Önüne güzel bak yürü. Arkana bakma. Bak düşersin. Güzel yürü tamam. Çok merdiven var. Çok merdiven var Zehra.